Evet, devam edeceğiz. Cumhuriyet Halk Partisi cephesiyle Genel Başkan Kemal Kılıçdaroğlu, Saadet Partisi Genel Başkanı Temel Karamollaoğlu'nu ziyaret etti. İki lider daha sonra gündeme ilişkin soruları yanıtladı ama Kılıçdaroğlu Boğaziçi Üniversitesi eylemlerine ilişkin yaptığı açıklamayla dinleyenleri adeta şaşkına çevirdi. Öğrenciler ne yaptı diye sordu Kılıçdaroğlu. Cam çerçeve mi kırdılar, bir yeri mi tahrip ettiler diye de devam etti.
Öğrenciler ne yaptılar Allah aşkına? Cam çerçeve mi kırdılar? Bir yeri mi tahrip ettiler? Hayır.
CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun açıklamaları ile görüntüler tezat oluşturdu. Boğaziçi eylemlerinde sokaklar savaş alanına çevrilmek istendi. Olaylara müdahale eden polis ekiplerinin araçlarına da taşlı ve tekmeli saldırılar düzenlendi. Ancak Kılıçdaroğlu eylemlerde hiçbir yere zarar verilmediğini söyledi.
Şimdi hepimizin oturup sağduyuyla düşünmesi lazım. Öğrenciler ne yaptılar Allah aşkına? Cam çerçeve mi kırdılar? Bir yeri mi tahrip ettiler? Hayır. Toplantı ve gösteri yaptılar. Bir anayasal hak mı? Evet, bir anayasal hak. Üstelik izin alınmadan toplantı ve gösteri yapma hakkı tanınmıştır anayasada herkese. Esnaf da yapabilir, manav da yapabilir, bireysel olarak insanlar da yapabilir. Gösteri ve yürüyüş yapıyorlar bunlar. Cam çerçeve kırmadılar, haklarını arıyorlar bunlar. Bir hakkın iadesini istiyorlar. Kendi üniversitelerinin hakkını savunmak istiyorlar.
Bu açıklamalar Kılıçdaroğlu o görüntüleri izlemedi mi sorusunu akıllara getirdi. Rektörü istifaya davet eden CHP lideri aralarında terör örgütüyle bağlantısı olduğu tespit edilen şahıslara yine sahip çıktı.
İstemiyoruz bunu diyorlar. E kardeşim sen de ayrıl oradan ya. Bir büyüklük yap, kendini fazla yıpratma. Bir büyüklük yap, ayrıl. De ki ben buradan ayrılacağım. Ben buradan ayrılamam, ayrılmayacağım. E ayrılma, otur oraya, ne olacak yani? Oturdu da boyu mu büyüyecek bunun? İtibarı mı artacak bunun? Bu çocukları suçlamamak lazım. Çocukları dinlemek lazım. Çocuklarla konuşmak lazım. Bunlar bizim ülkemizin gerçekten yetiştirdiği çok değerli evlatlar. Bunlara bakmak lazım, yetiştirmek lazım, büyütmek lazım. Onların düşüncelerini almak lazım.